Bir Otakunun koleksiyonundan merhaba gençler. Bugün size biraz prize figürlerden bahsedeceğim. Sesim korkunç <laughs> ama idare edin. Prize figürler çok daha uygun fiyatlı. Genelde 15-21 santim arası olan figürler. Bu gördüğünüzde Taito'nun yaptığı Miku figürlerinden biri. Taito prize figürler şeyine sonradan girdi açıkçası Sega veya Furry'e göre ama inanılmaz iyi yapıyor Miku figürlerini. Gerçekten hani Miku konusunda Taito'nun figürlerini tanımıyorum. Genelde bu şekilde şeffaf şeyi desenli oluyor. Mesela çakmalarında bu tarz desen değil, sadece tabanlığı görürsünüz. Figür zaten şöyle uzaktan baktığımızda aşırı tatlı. Çünkü bunun renk skalası, yani renk palatını ben çok beğenmiştim zaten bu figürün. Bu 2021 yılında çıkan bir figür arkadaşlar. Taito yani şu 2023'te çıkardığı figürlerle bunu aştı bile diyebilirim yani. Bu artık hani kalitesiz figürlerinden biri oldu neredeyse. Figürün adı Wonderland figürü. Gerçekten dediğim gibi bu bebek mavisi, pembe, işte lila tarzı renkler çok güzel. Ama burada figürün tek bir hatası var. Özellikle o yüzden bunu seçtim size. Figürün durmasında hiçbir sıkıntı yok ama gördüğünüz gibi öne eğik bir duruşu var. Hani sanki figür öne yaslanıyormuş gibi gözüküyor ama aslında gayet sağlam duruyor. Hani düşmesi ya da şey olmadı ama figürün tasarımında olan bir şey bu. Yine de çok tatlı gözüküyor üzerinde, yani saçındaki detaylar, kafasındaki çiçekler, o örgüyü eline almış olması gerçekten çok beğendiğim bir Miku figürü diyebilirim. Ama Taito'nun tüm Miku prize figürlerini seviyorum ben. Yani bu konuda çok çok iyi. Tek sıkıntısı bu şekilde sanki öne eğikmiş gibi, yani düşecekmiş gibi duruyor ama hiç devrilmedi şu ana kadar birkaç yıldır bende. Onun dışında gerçekten çok tatlı bir figür.